Çok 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 önemli bir şey yapmıyorum şu an. Boş sohbet yapacağım. Ondan sonra da kapatacağım. Çünkü video çekmem lazım. Videoya hazırlık makyajı bu aslında. Aynen. <laughs> Kapattım şeyi. Umut arayamaz, merak etmeyin yani. Rahatsız etme moduna aldım. O yüzden kimse aramıza giremez şu anda. Video çekeceğim. Onun için makyaj yapıyorum. O sırada dedim ki bari yayın açayım, beraber yapalım. Makyaj. Dönüşment bizi rahatsız edemez. Merak etmeyin gerçekten. Şu an böyle. Şunları sürdüğüm şeyleri göstereyim mi size? Geçen sefer göster demiştiniz. Göstereyim istiyorsanız. Ajandalar yakında arkadaşlar. Şu an çok bir şey söyleyemem. Ama yakında geliyor gibi. Bekleyin. <laughs> Video şey videosu. 30 yaşında izlemem için bir video çekeceğim ya. Onu yapacağım. O videoyu yapacağım bugün. Liste yaptım bir tane ama bir tık gerginim nedense. Yani video çekerken hiç gergin olmuyorum. Bu video için çok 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 gerginim saçma bir şekilde. Bunu da böyle bu kadar 100 saat şey yapmanıza gerek yok. Sürmenize gerek yok. Ama o kadar iyi hissettiriyor ki sürekli süresim geliyor. Sürdüğüm şey güneş kremi slash cilt işte makyaj bazı gibi bir şey. Elensilia Green Energy Sun Balm diye geçiyor. Şöyle bir şey. İçini göstereyim. Bir tane cushion'ı var. Bir de bunlar şey değil, reklam değil yani. Hep reklam sanıyorsunuz ama içi de böyle. <laughs> Böyle gözüküyorsunuz şu an bana. Merhaba. İçi de böyle çok tatlış bir şey. Japonca şu an çok iyi gitmiyor. Çünkü bu marka falan filan onlardan bir tık dağıldı. Odağım dağıldı. Bir de havalar çok güzel ya. Ben havalar kötüyken ders çalışmayı çok seviyorum. Kötü dediğim benim için iyi. Yani şey böyle yağmurlu falan. <laughs> O yüzden biraz havaların kötü, biraz kötü olsa havalar bayağı iyi olacak. Kuru cilt için nemlendirici önerim yok. Çünkü benim ya cildim kuru değil. Yağlı, hatta karma şey falan öyle bir şeyler. O yüzden bir önerim olamaz size.
Yine bunu sürüyorum. Revolution'ın Heartbreakers kapatıcısını. Çok abartmayacağım. Kamerada çünkü güzel çıkıyor yüzüm ama şu an o kadar çok sivilce çıkarttım ki güzel ışık artık kamerada sorun olmuyor. Neden sivilce çıkarttım hemen söyleyeyim. 10 gündür falan her gün Doritos yiyorum. Her gün cips yiyorum. İğrenç besleniyorum şu an. Anında sivilcem çıkıyor. Asla affetmiyor yani. Gerçekten asla ama asla affetmiyor. Sinir olmuyorum yüzüme bakıp. Düzelteceğim çünkü bir noktada. Yapacak bir şey yok. Bunu da böyle sürmemem lazım aslında da şu an inanılmaz üşeniyorum. Üşüyorum diyecektim. Ağız alışkanlığı. Çok üşendiğim için pıt pıt her yere yapıştırıyorum şu an bunu. Bir dakika, çok bir şey yazmayın, göremiyorum. Şimdi döneceğim size. Tamam, yeter bu kadar. Evet, bir fizik şeyi var <laughs> yorumlarda. Bir fizik sıkıntısı bir şeyi. Leke sorunu nasıl giderdin? Suratımda sivilce şey C vitamini. Lekeler için C vitamini bayağı güzel. Beslenmem şu an gerçekten iğrenç. Çok kötü besleniyorum. Aşırı fazla abur cubur yiyorum. Onun dışında güzel aslında yani. Öğünlerim çok sağlıklı. Öğünlerimin sağlıklı olması dışında yan öğünlerim bir o kadar da sağlıksız. O yüzden yüzüm çok kötü oldu. Yoksa çok güzeldi. Bir ara çok sağlıklı besleniyordum. Ama böyle güzel gözüküyor. Burnumda bir şey yok. Burnuma bastırınca bir şey olmuyor. Hele kenarlarında falan hiçbir şey yok. Bir tek şöyle şurasında bir sıkıntı var ama yavaş yavaş direkt gidiyor yani. Neredeyse bir sene oldu zaten. Aralıkta oldu ameliyat. O yüzden sıkıntı yok. Rahat hissediyorum gerçekten şu an burnumla. Bir yere gitmiyorum. Video çekeceğim. O yüzden biraz daha süreyim hatta şuralara. Şuralar kapanmadı zaten. Şuramda bir tane. Şuramda bir tane. Şuramda bir tane. Bir de burnumun üstünde bir tane sivilce çıktı. Benim sivilcem de kapanmıyor. Kapatamıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Şurada da vardı bir tane. Tam şuradan. O da gitmiyor. Arkadaşlar fizik muhabbetini bir salsak mı ya? Ben hiçbir şey göremiyorum şu anda. Full fizik yazıyor. <laughs> Yani salın artık isterseniz. Çünkü diyecek de bir şeyim yok yani fizikle <laughs> ilgili. O muhabbeti bir salın isterseniz. Ama tabii siz bilirsiniz.
Cilt alt tonunu nasıl öğreneceksin bilmiyorum. Videoda anlattım işte uzun uzun. Oradan şey yapabilirsiniz. Bir tık anlamaya çalışabilirsiniz.